Evet, kim geliyor biliyor musunuz? Hani dedi ya, yan deli gönül yan dedi. Ortalık yandı yıkıldı efendim. Yaktı, kavurdu. Evet, yine alkışları duyar gibiyim. İsmi duyar gibiyim. Fatih Burdurlu. Evet, bizlerle olacak.
Yan deli gönül yan, yine dertler sardı seni. Yan deli gönül yan, yine efkar bastı seni. Yan deli gönül yan, anasız babasız kaldın, yarini senden aldılar. Yan deli gönül yan. Bir garip aşkım, bir yaralı yüreğim, başka neyim var? Allah'tan tek dileğimdin, o da olmadı ya. Bir garip aşkım, bir yaralı yüreğim, başka neyim var? Allah'tan tek dileğimdin, o da olmadı ya. Yan deli gönül yan, yine dertler sardı seni. Yan deli gönül yan, yine efkar bastı seni. Yan deli gönül yan, anasız babasız kaldın, yarini senden aldılar. Yan deli gönül yan, yan deli gönül yan, yine dertler sardı seni. Yan deli gönül yan, yine efkar bastı seni. Yan deli gönül yan, anasız babasız kaldın, yarini senden aldılar. Yan deli gönül yan. Seni öyle çok sevdim ki kimseler bilmez. Senden ayrılalı benim hiç yüzüm gülmez.
Seni öyle çok sevdim ki kimseler bilmez. Senden ayrılalı benim hiç yüzüm gülmez. Yan deli gönül yan, yine dertler sardı seni. Yan deli gönül yan, yine efkar bastı seni. Yan deli gönül yan, anasız babasız kaldım, yarini senden aldılar. Yan deli gönül yan, yan deli gönül yan, yine dertler sardı seni. Yan deli gönül yan, yine efkar bastı seni. Yan deli gönül yan, anasız babasız kaldım, yarini senden aldılar. Yan deli gönül yan. Hani masalların sonu mutlu biterdi? Hani sabrın sonu selametti? Hani seven sevdiğine kavuşurdu? Yanan yine biz olduk. Yan deli gönül yan, yine dertler sardı seni. Yan deli gönül yan, yine efkar bastı seni. Yine efkar bastı seni. Yan deli gönül yan, yine dertler sardı seni. Yan deli gönül yan, yine efkar bastı seni. Yan deli gönül yan, anasız babasız kaldım, yarini senden aldılar. Yan deli gönül yan, yan deli gönül yan, yine dertler sardı seni. Yan deli gönül yan, yine efkar bastı seni. Yan deli gönül yan, anasız babasız kaldım, yarini senden aldılar.
Bravo!
Yan deli gönül yan. Eyvallah abi.
Abi bu nasıl bir yanmaktır ya?
Vallahi abi bilmiyorum artık, yanıyor Türkiye, yanıyor vallahi. <laughs>
Ya Türkiye yanıyor da bir şey yan deli gönül dedin, hepimiz yandık abi, bu nedir? <laughs>
Şarkının içine herkes bir şey çıkarıyor.
Evet.
Bir garip aşkım, bir yaralı yüreğim, başka neyim var?
Evet.
Allah'tan tek dileğimnin o da olmadı yer. Arabaların arkalarına yazıyorlar şöyle.